Evet sayın abilerim ablalarım, yepyeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu baymak eco. Sıcak su gelmiyor. Neden gelmez? İşte parça mı gerekiyor? Gerekmiyor mu? Canımız sıkılmış. Bu haftaki ya daha doğrusu şöyle bu videomuzun konusu arızası bu arkadaş. Bu arkadaşla ilgilenip sizlere her zaman olduğu gibi aydınlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalımız biliyorsunuz hızla büyümeye devam ediyor. Sizlere zahmet, bizlere destek için ve bu tarz içerikler hakkında bilgi sahibi olmak için abone olup bildirimleri açmanız bizler için çok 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 yeterli. Haydi videoya geçelim. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım. Videomuza şöyle hızlı bir giriş yapayım. Biraz yaklaşır mısın sana zahmet? Bu cihazın olanlar, evinde olanlar zaten şu an bu videoyu iyi kötü bulmuş demektir. Baymak Eco benim de sevdiğim, beğendiğim cihazlardandır. Allah var. Fakat bak cihazda herhangi bir dert yok. Biraz daha yaklaşır mısın? Bak şimdi şöyle petekleri açıyorum. Bak ses geliyor. Duyabiliyorsanız eğer. Hani içeride bir şeyler yaşanıyor ve ateşleme gerçekleşiyor. Buraya kadar herhangi bir dert, sıkıntı yok. Tekrar yaz moduna alıyorum. Bak yaz modundayken şu an banyodaki musluk açık. Bak şimdi açıyorum. Zaten suyun sesini de duyarsınız. Açtım. Su akıyor fakat içeride kimse yok. Kombi biraz isyan bayrağı çekmiş zannımca. İçeride hiç kimse yok. Şimdi şöyle hızlıca bir kapı açayım. Ardından böyle kalanını anlatacağım. Takipte kalın. Şimdi abilerim ablalarım kapağımızı açtık. Şimdi sıcak suyu etkileyen şu anki günümüzde veya geçmişte veya gelecekte muhtemelen yani sıcak suyu etkileyen 3 tane eleman vardır. 1. NTC, 2. Türbün, 3. Okuyucu. Bu üçünden biri kesinlikle arıza yapmış demektir. Ama fakat ben bunları söylüyorum ya Samet Usta işte bize usta geldi o yüzden değilmiş gibi bir durumda kesinlikle olabilir. Hani cihazda bir hararet söz konusudur. Sıcak su çalışmasına rağmen yine de ateşlemiyordur. Onlar çok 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 ayrı meseleler. Zaten bu konu hakkında merak ettiğiniz bir şey olursa videonun biliyorsunuz en sonunda hem fiyatlandırmadan hem de numaralarımızı bırakıyoruz. Şimdi şöyle bu cihazımızdaki derdimiz, daha demin zaten ben kutuyu açtım, inceledim, çözümü buldum, derdi buldum, öyle videoya geçtik. Yani standart kumralteknik işi. Bu videodaki derdimiz türbün. Yani şu. Bak bu videodaki bütün derdimiz bu aslında. Şimdi bak burada bir pervane var. Şöyle bak gösteriyorum.
Burada da bir okuyucu var. Elime okuyucu düşün. Burada da böyle bir manyetik bir çubuk var. Su geçtiği zaman bak bu pervane dönüyor. Döndüğü zaman şuradaki manyetikten bu elimi düşünün okuyucuya hissettiriyor. Okuyucu da algılayınca direkt anakarta diyor ki ya diyor hemşerim, hani evdekiler diyor duş alacak. Hani böyle bir sıcak suyu bir harlayalım değil, harlıyor. Fakat burada sıcak su sensörü ve okuyucunun sağlam olduğunu tespit ettik. Yani buradaki derdimiz aslen bu. Şimdi ben bunu bir değiştireyim. Hemen ardından beraber bir bakıp tekrardan beraber bir test yapacağız. Evet sayın abilerim, ablalarım. Türbünümüzü değiştirdik. Fakat bak daha deminkini gördünüz, bir de bunu bak bu hani kireçten mi diyeyim artık pislikten mi bilmiyorum. Hem sararmış hem de zaten kendi etrafında dönmekte biraz zor. Veyahut da bunun bu içerideki size anlattığım manyetik arızalanmış demektir. Şimdi bak bunu değiştirdik. Tekrardan beraber açıyoruz. Şöyle bak bir ekrana yaklaş abi iyice. Bakın şimdi şurada bir musluk sensörü var. Bak şurada bir musluk işareti var. Gördüğünüz gibi. Evet şimdi bak her şeyimiz tamam. Sizle birlikte deniyoruz. Banyoda suyumuz açık. Bak açtım. Bak zaten şuradaki musluk gelip gelip gidiyor. Bak içeride bir şeyler yaşandı ve şu anlık bu problem, bu dert çözülmüş demektir. Şöyle videoyu fazla vaktinizi almadan videoyu şöyle sonlandırayım. Problemimiz, derdimiz türbündü. Hatta şöyle bak yenisi de bu. Eskisi, yenisi bu. Bizlere ulaşmak isterseniz numaraları şu şekilde bıraktım. Ve hakeza aynı açıklama kısmında numaralarımız, adresimiz mevcut sayın abilerim, ablalarım. En son olarak fiyatına denk geliyorum. Şimdi bu zımbırtının 4-5 tipi var. Aynı ama 4-5 tipi var. 30 liradan başlıyor, 120, 140'a, 100 hatta 150'ye kadar parça parası gidiyor. Onu artık size gelen işte servisin vicdanına mı kalmış diyeyim artık ya da kişiliğine mi kalmış diyeyim, orası ayrı. 150-200 işçiliği olsa yani 300, 350, hadi bilemedin 400 liraya bu iş biter sayın abilerim, ablalarım.
Derdimiz buydu. Çözümü anlattım. Fiyatlardan bahsettim. Parçayı değiştirdik. Samet Açar. Kumralteknik. İyi günler dilerim.